Arkadaşlar merhaba. Ee, bir de ilk dersimiz için TÜRKLAB'ın yani Kalibrasyon ve Deney Laboratuvarları Derneği'nin yeni yayınladığı yeni koronavirüs salgını kapsamında laboratuvarlarda iş sağlığı ve güvenliği yönünden alınması gerekli tedbirlere dair bir rehber paylaştı. Sizinle bu rehberden birkaç kısmı paylaşacağım. Bu rehber neleri içeriyor? İlk önce ona bakalım. Ee, bu rehberde laboratuvarda çalışanların seyahat öncesinde ve seyahat sırasında ne yapması gerektiği, konaklama yapılması durumunda ne olması gerektiği ya da orada gittiği yerde e, restoranda yemek e, yerse ne yapması gerektiği, asansör kullanması gerektiğinde yine aynı şekilde. Burada önemli olan numune alımı ve ölçümler esnasında ve laboratuvar ortamında ve analiz esnasında ne yapılması gerektiğine dair önlemler var. Burada diğer önlemleri de kapsıyor aslında ama biz daha çok bu koyu renkli yazılan iki e, şey için alınan önlemlerden bahsedeceğiz. Şimdi numune alımı ve ölçümler esnasında alınan önlemlerde kovid on dokuza karşı sahada yapılan işlemler sırasında rutin iş sağlığı ve güvenliği kurallarına zaten kesin uyuyoruz ve tesisin kendisine özel belirlemiş olduğu ekstra kovid on dokuz e, önlemlerine eksiksiz bir şekilde uymamız gerekiyor. Cihaz, ekipman, kap ve benzeri malzemelere kullanılan kişiden başka hiç kimsenin dokunmasına izin verilmeyecek ve mecbur kalınması durumunda da temas edecek olan kişinin temiz bir eldiven kullanılması istenecek. Sahada uzun süreli kalınması gereken ekipmanlar gün sonunda dezenfektanlarla silinecek, tesiste bırakılacak ve yetkisiz kişilerin ekipmanlara dokunması engellenmesi gerekiyor. Elle doldurulması gereken form tutanak için herkesin kişisel kendi kalemi olması gerekiyor. Tesiste mümkün olan en az kişiyle irtibat kurulmalı, sosyal mesafenin korunmasına dikkat edilmeli, zorunlu olmadıkça kapalı ortamlarda bulunulmamalı, kapı kolları, otomat ve benzeri noktalarda yani ortak kullanılan noktalara çıplak elle dokunulmamalıdır. Tesiste eğer asansör kullanılıyorsa e, yukarıda yazılı olan asansör kurallarına uyulmalıdır. Yani asansöre binileceğinde de ayrı bir kurallar bütünü var, buna uyulmalı. Personeller arası ortak kullanımı olan ekipmanlar kullanıcı değişimi sonrası dezenfekte edilmeli. Tesis içerisinde personele eşlik edilecek biri varsa maske kullanmalı. Zaten kesinlikle maske kullanılması tesis içinde, laboratuvar içinde, ortak kullanım alanlarında kesin bir zorunluluk aslında. Tesis içi dolaşmalarda etrafa en az temas ile numune alım işlemi gerçekleştirilmelidir. Numune alımı için gerekli kurallar bunlardır.
Laboratuvar ortamında ve analiz esnasında uymamız gereken kurallarsa şu şekilde arkadaşlar. E, laboratuvar içerisinde maskesiz zaten çalışılmamalıdır ve sosyal mesafeye uygun olarak en az aramızda bir buçuk metre mesafe olacak şekilde çalışılmalıdır. Havalandırma sistemi e, sürekli çalıştırılmalıdır ve klimalar e, kapalı tutulmalıdır eğer mümkünse. Mümkün değilse de klima bakım ve dezenfeksiyon işlemlerinin sık sık, yani genel olarak günlük olarak yapılması tercih ediliyor. E, bu şekilde bakımlarının yapılması gerekiyor. Laboratuvar havalanma ve fiziki boyutlarına göre sosyal mesafeyi aşmayacak şekilde odada maksimum çalışan sayısı belirlenmeli ve kalabalık bir ortam yaratılmamalıdır. Ve kişisel hijyene, el hijyenine mutlaka dikkat edilmelidir arkadaşlar. Yine ortak kullanımı olan ekipmanlarda her kullanıcı her kullanımdan sonra değiştiğinde dezenfeksiyonu yapılmalı ve birden fazla kullanım olması durumunda eldivenle kullanılmalıdır. Ve eldiven de kullanılan eldiven de çıkışta eldiven atık kutusuna atılmalıdır. Laboratuvar ortamında yeme içme kesinlikle yasaklanmalıdır. Zaten maskeyi çıkarmak yasak olduğu için yeme ve içme de dolayısıyla yasak olmuş oluyor. Mümkün olduğunca e, konuşulmamalı, konuşulacaksa da çok yüksek e, tonlarda değil, daha düşük tonlarda sakince konuşulmalı. Laboratuvar girişlerinde her sabah mesai başlamadan ateş ölçümleri yapılmalı. Eğer otuz yedi buçuğun üzerindeyse ateş, kişi izole edilmeli ve on beş yirmi dakikalık aralıklarla tekrar tekrar ölçüm alınmalı. Eğer düşmüyorsa bir sağlık kuruluşuna haber verilmelidir. Herhangi bir belirti gösteren bir personel varsa, yani bildiğimiz gibi kovid on dokuz belirtileri öksürük, tat, koku kaybı, yüksek ateş ve nefes darlığı gibi belirtisi olan personel varsa bunların iş yerine gelmesi engellenmeli ve sağlık, sağlık kuruluşlarına yönlendirilmesi sağlanmalı. Ve tüm iş yeri ortamına Sağlık Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu uyarı levhalarından yerleştirilip risk algısının en üst düzeyde kalması sağlanmalıdır laboratuvarda çalışırken. Yine daha detaylı bilgiyi arkadaşlar TÜRKLAB'ın e, internet sitesinde olan e, koronavirüs salgını kapsamında laboratuvarlarda iş sağlığı ve güvenliği yönünden alınması gerekli tedbirlere dair rehberden ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.